Elektrikli telgrafla birlikte insanlık elektrik elektronik dönemine girmiştir. Teknolojinin baş döndürücü bir şekilde gelişmesiyle dünya adeta küresel bir köye dönüşmüş, düşünme ve algılama biçimlerimiz radikal olarak değişmiştir. Yeni teknolojiler sayesinde haberleşme zaman ve mekan bağından kurtulmuştur. İşte PTT neredeyse ışık hızında değişen bu teknolojiyi halka hizmet olarak götürmeyi başarmış bir kurumdur. Tarihin sayfalarında yolculuk ederken bu başarı hikayesine de beraber tanıklık edeceğiz. Ülkemizde demiryoluyla posta taşımacılığı 1856 yılında başlamıştır. Bu dönemde İzmir-Aydın demiryolu hattında Osmanlı Devleti'nin sahip olduğu posta acentası sayesinde mektup gönderilebilmekteydi. Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra ulaşım ve haberleşmeyi geliştirmek için birçok girişimde bulunuldu. Bunlardan biri de yabancı şirketlerin işlettiği demiryollarının devletleştirilerek ülkemiz ve milletimiz için daha yararlı olabilecek bir konuma getirilmesiydi. Demiryolu ağı, ulaşım ve askeri açıdan olduğu kadar posta taşımacılığı açısından da önemliydi. 1929'da devlet 2766 kilometre, yabancı şirketler 2378 kilometre demiryoluna sahipti. Şirketlerin elindeki demiryolları 1948 yılında devlet tarafından satın alındı. 1950 yılında kabul edilen 5584 sayılı Posta Kanunu'yla hava, deniz ve demiryolu idareleri PTT'nin yük ve malzemelerini taşımakla ödevlendirilmişti. İlerleyen yıllarda inşa edilen demir yollarıyla posta ve kargo taşımacılığı gelişerek devam etmiştir. Türkiye'de radyo yayıncılığı 6 Mayıs 1927 tarihinde Sirkeci Büyük Postane'de Eşref Şefik tarafından yapılan anonsla başlamıştır.
Alo alo, muhterem samiin, burası İstanbul Telsiz Telefonu. Şimdi akşam neşriyatımıza başlıyoruz.
5 kilowattlık vericiyle yapılan ilk yayın henüz kimsede radyo bulunmadığından her akşam Büyük Postane binasının kapısına yerleştirilen hoparlör aracılığıyla duyurulmuştur. Dönemin en güçlü vericileriyle kurulan Ankara ve İstanbul istasyonları yayınlarının Avrupa ve İskandinav ülkelerinden de dinlenebileceği öngörülerek Türkçenin yanı sıra Fransızca ve Almanca'da yayın yapılmıştır.
1936-1964 yılları arasında radyo yayını hakkı PTT'ye aitken bu tarihten sonra yayın yetkisi yeni kurulan Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'na devredildi. Tüm imkansızlıklara rağmen santral ve posta memurlarının fedakarane çalışmaları 1919'a kadar ülkemizdeki haberleşmeyi ayakta tutmayı başarmıştı. Telefon Anonim Şirketi 1 Nisan 1919'da telefon işletmesini devraldıktan sonra Bebek, Bakırköy, Yeşilköy, Kandilli, Erenköy, Büyükada, Büyükdere, Tarabya, Paşabahçe, Kartal ve Heybeliada'da il santralleri açmıştır. İzmir ve Ankara'da ise manyetolu santraller kuruldu. 1881 yılında Posta Nezareti ile Fabrika Müdürlüğü arasına çekilen hatla temelleri atılan telefon haberleşme sisteminin Cumhuriyet sonrası belli bir sisteme oturtulması 4 Şubat 1924 tarihinde Büyük Millet Meclisi'nce kabul edilen Telgraf Telefon Kanunu'yla mümkün olabilmiştir. Bu kanun yurdun her yerinde telefon tesisi ve işletme yetkisiyle beraber ülke içi ve dışı tüm haberleşme görevini Posta, Telgraf ve Umum Müdürlüğü'ne veriyordu. 1926'da Türkiye'nin ilk otomatik santrali 2000 hatlık bir kapasiteyle servise açıldı. Birkaç yıl sonra İstanbul ve Ankara arasında ilk tek devreli şehirler arası haberleşme gerçekleştirildi. İstanbul, İzmir ve ardından da Ankara'ya telefon şebekeleri yapıldı. 1 Eylül 1935'te santral ve telefon tesisatının tümü yabancı şirketlerden satın alındı. Bu sırada İstanbul'daki abone sayısı 10.000'e ulaşmıştı. PTT öncülüğünde posta ve telefonla haberleşme gelişimini hızla sürdürdü. Ülkemizdeki telefon altyapısı kısa sürede Belgrad, Sofya, Viyana gibi önemli merkezlerle görüşme sağlanabilecek kadar gelişti. Haberleşme alanında gelişmeler hız kazanarak devam ediyor ve PTT bu gelişmelere ayak uydurarak halkımıza haberleşme hizmetlerini en hızlı ve çağa uygun şekilde sunuyordu. 1940 senesinde Ankara-İstanbul arasında iki adet tek kanallı havai hat çoklayıcı, diğer adıyla Kuramportör sistemi tesis edilmiş ve bu gelişme sayesinde haberleşmede eskisine göre büyük kolaylık sağlanmıştı. Türkiye'deki ilk teleks sistemi 1954 yılında manuel olarak kuruldu. 20 yıl sonra ise ilk otomatik teleks santral hizmete açıldı.
Antalya-Katanya arasında 480 kanallı ilk denizaltı koaksiyel kablo sisteminin hizmete açılmasıyla çok kanallı yurt dışı haberleşme çok daha rahat koşullarda sağlanmaya başlamıştı. Türkiye'nin NATO'ya katılmasıyla beraber bu teşkilatın altyapı olanaklarından yararlanılmaya başlandı. Ülkemizdeki transmisyon ve havai hat kuran portör sistemlerine yenileri eklendi. İlk radyolink sistemleri 1959 yılında İzmir ve Yunanistan arasında servise açıldı. Radyolink, kablosuz olarak elektromanyetik alandan yararlanılarak bir noktadan diğerine görüntü ve bilgi verilerinin taşınmasını sağlayan bir sistemdi. Böylece daha önce çıplak havai hatlarla sağlanan telefon haberleşmesi artık kabloya ihtiyaç duyulmadan optik alıcılı antenlerle yapılabiliyordu. PTT'nin temellerini attığı bu sistem uzun yıllar ülkemiz haberleşme ağına hizmet etti. PTT, 1982 yılının Mart ayında şehirler arası ve milletler arası hizmet veren ankesörlü telefonları halkın hizmetine sundu. Kısa süre sonra Ankara, İstanbul, İzmir ve Adana arasında elektronik mektup hizmeti verilmeye başlandı. Cumhuriyet sonrası kalkınma döneminde hükümetler, telefon hizmetinin kullanım alanını yalnız büyük şehirlere yönelik olarak değil, bütün vilayet ve kazaları da içine alacak şekilde tesis etmek için çalışmaya başlamıştı. Bu çalışmaların neticesi olarak 1941 yılında 47 şehir ve kasabada dahili konuşmaları temin eden telefon şebekeleri kurulurken, 210 şehir ve kasaba şehirler arası telefon konuşmasına açılmıştır. Telefon hizmetinin gelişimine paralel olarak 1950 yılında 111 milyon 500 bin olan yurt içi mektup gönderim adedi 1960'lara gelindiğinde 145 milyon adede ulaşmıştır. 80'li yıllara gelindiğinde köylere telefon hizmeti götürmek için büyük bir hamle yapıldı. 1983 senesi gelişim yılı ilan edilmiş ve şehirde ne varsa köylerde de o olacaktır sloganıyla 100 bin köye telefon götürme hedefi konulmuştu. Aynı yıl içinde hedefe ulaşıldı. Her tür iklim ve arazi şartlarına, araç gereç eksikliklerine, zor koşullara rağmen vefakar PTT memurları Türkiye'nin köylerine telefon hizmeti götürmeyi başarmışlardır. Ülkemizde 1985 yılında posta kodu sistemine geçiş yapılmıştır. Posta kodu, adres bölgesine karşılık gelen bir sayısal kodun adrese eklenerek yazılması işlemidir. Bu sistem sayesinde posta ayrımı ve dağıtımı süratli bir şekilde hatalar en aza indirilerek yapılır.
PTT'nin altyapısını kurduğu hizmetler arasında mobil telefonlar, çağrı cihazları ve kablolu televizyon da vardır. Mobil telefon Ankara ve İstanbul'da, çağrı cihazları ise Ankara, İstanbul ve İzmir'de hizmete verildi. Fiber optik, insan saç teli kalınlığında çok hassas camsı bir kablo üzerinde ışığın iletilmesi prensibine dayanır. Fiber optik kablo stabil bağlantı sağlaması ve hızlı olması nedeniyle tercih edilir. Türkiye'de ilk fiber optik kablo 15 Temmuz 1987'de Denizli-Aydın arasında döşenmiştir. PTT, dalga boyu çoklayıcı sistemler kurarak fiber optik iletimin omurgasını oluşturmuş ve telekomünikasyon altyapısını geliştirmiştir. 1988 yılının Aralık ayında ilk kez Ankara-Çankaya'da kablo televizyon hizmeti verilmeye başlandı. 1995 yılında uygulamaya sokulan kanunla PTT İşletmesi Genel Müdürlüğü'nün Türkiye Cumhuriyeti Posta İşletmesi Genel Müdürlüğü olarak yeniden yapılandırılması öngörülmüştür. Telekomünikasyon hizmetlerini devreden PTT'nin misyonu, posta, kargo, bankacılık ve elektronik ticaret alanlarında Türkiye çapında yaygınlaşmış hizmet ağı, iki asra yakın tecrübesi, çağdaş teknoloji ve güçlü kadrolarıyla ekonomik, hızlı, güvenli ve kaliteli hizmet sunmak olarak özetlenmiştir. Günümüzde PTT, misyonu dahilinde pek çok konuda uluslararası standartlarda hizmet veren bir kurumdur. Mektup ve posta gönderimi, taahhütlü gönderiler gibi pek çok türde gönderi teslimi yapan PTT, tebligat işlemleri, telgraf, havale ve posta çeki işlemleri, hesap işlemleri, efektif işlemler, fatura ödemeleri, vergi ve ceza ödemeleri gibi daha pek çok işlemi modern araçlar ve müşteri odaklı hizmet sunarak gerçekleştirmektedir. Ayrıca maaş ve sosyal yardım ödemeleri, yurt içi ve yurt dışı kargo işlemleri gibi önemli hizmetler vermektedir. PTT, pasaport, ehliyet, ruhsat, yeni kimlik kartları, bankalara ait debit ve kredi kartları ve bunlara ilişkin gönderilerin taşınması hizmetini de vermektedir. Pul ve filateli hizmeti de veren PTT, PTT Cell mobil hizmeti ve engelli vatandaşlarımıza verdiği hizmetlerle de dünya çapında lider bir kurum olduğunu kanıtlamıştır. PTT aynı zamanda futbol milli takımımızın ve voleybol federasyonumuzun resmi kargo tedarikçisidir. PTT, hizmet ve bürokratik işleyiş kalitesini arttırmak ve tescil ettirmek amacıyla yaptığı çalışmalar sonucu güncel ISO belgelerini almaya hak kazanmış ve kalite yönetim sistemi belgesine sahip bir kurumdur. PTT, halkın sürekli olarak yükselen beklentilerine cevap verebilmek amacıyla hizmetlerini yurdun en ücra köşesine kadar yaymayı başarmış, yaklaşık 4500 iş yeriyle yurdu kucaklamıştır.
Telgraf hizmetleri PTT tarafından halkımıza sunulmaya devam edilmektedir. Ankara Telgraf Merkezi'ndeki Telgraf Kontrol Birimi aracılığıyla telgraflar kabul edilmekte, kelime sayım ve ücretlendirmesi otomatik olarak yapılarak varacağı yere sistem vasıtasıyla iletilmektedir. PTT, halkımıza internet üzerinden telgraf gönderiminde kolaylık sağlamak amacıyla e-telgraf abonelik hizmeti de vermeye başlamıştır. PTT, Kayıtlı Posta Maddeleri Otomasyonu Projesi ile Türkiye çapında tüm kayıtlı posta gönderilerinin otomasyonunun sağlanması, her işlem noktasında kayıt altına alınması ve takibinin yapılmasını sağlamıştır. Bu projeyle yurt içi taahhütlü ve tebligat işlemleri online olarak yapılabilmektedir. Aynı zamanda uluslararası posta sistemleri kullanıcısı olan PTT, gönderilerin elektronik ortamda takibini sağlamaktadır. PTT'nin son teknolojiye entegre mektup ayırma sistemleri 4 adet ayrım makinesiyle saatte 150 bin gönderiyi adres veya posta koduna göre okuyarak ayırmaktadır. Kurye gönderilerinin barkodlarını otomatik olarak okuyan sistemlerle saatte 21 bin gönderinin kabul ve ayrımı yapılmaktadır. Akıllı konveyör sistemi ağırlığı 30 kilogramı geçmeyen 6000 adet gönderiyi bir saat içerisinde otomatik X-ray cihazlarıyla kontrol edip barkod bilgileri sayesinde posta hatlarına yönlendirmektedir. PTT'nin klasikleşmiş ama bir o kadar da sevilen uygulaması, şehir merkezleri, üniversite kampüsleri, çok katlı iş anları, turistik yerler, nüfus yoğunluğu çok olan mahalleler ve yüksek iş trafiğine sahip PTT merkezleri önüne kurulan mektup kutularıdır. PTT'nin mevcut teknoloji düzeyini ileri götüren Kayıtlı Elektronik Posta Projesi, diğer adıyla KEP, standart e-postanın hukuken geçerli delil kabul edilen gelişmiş şeklidir. Proje kapsamında e-tebligat, e-yazışma ve doğrudan elektronik posta hizmetleri verilmektedir. E-tebligat, tebliğ çıkarmaya yetkili kılınan merciler tarafından elektronik ortamda hazırlanmış olan tebligatların değiştirilemez ve inkar edilemez bir şekilde güvenli e-posta yoluyla alıcılarına iletilmesidir. E-yazışma ise kurum ve kuruluşlar arasındaki resmi yazışmaların KEP altyapısıyla elektronik ortamda yürütülmesini sağlamaktadır. PTT Bank yaklaşık 4500 otomasyona açık iş yerinde halkımıza çağdaş ve kaliteli hizmet sunmaktadır. Ülke genelinde en yaygın ve en büyük tahsilat merkezi olan PTT, hiçbir bankanın olmadığı 1700'den fazla yerleşim yerinde vatandaşlarımıza finansal açıdan her türlü hizmeti sağlamaktadır.
PTT, vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştıran hizmetlerine her gün bir yenisini eklemektedir. SGK emekli maaş ödemeleri, iş göremezlik ödemeleri ve prim tahsilatları yapıldığı gibi Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları, İşkur, Başbakanlık Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Genel Müdürlüğü ve İlkokul Öğretmenleri Sağlık ve Sosyal Yardım Sandığı yardım ödemeleri de PTT işyerlerinden yapılmaktadır. Zorunlu trafik, DASK, ferdi kaza, birikimli hayat ve işsizlik sigortası poliçe satışı ve sorgulamalı prim tahsilatı, TCDD anahat yolcu bileti satışı, E-Devlet şifre dağıtımı da sunulan diğer hizmetlerdir. Çağdaş, ferah ve kaliteli hizmet vermek amacıyla merkez ve şubelerini PTT Bank konseptine uygun hale getiren PTT, 21 ülkeyle karşılıklı olarak elektronik havale, 18 ülkeyle de posta yoluyla havale hizmeti vermektedir. PTT, 200'den fazla ülkeyle karşılıklı olarak avro ve dolar cinsinden hızlı para transferi de sağlamaktadır. PTT Matik cihazları yurt çapında yaygınlaştırılmış, PTT Kart sayesinde de 7 gün 24 saat hizmet imkanı sağlanmıştır. PTT Matik'te tüm bankaların kartlarıyla işlem yapılabilmekte ve PTT Kart'la da yurt içi ve yurt dışındaki tüm ATM ve post cihazları kullanılabilmektedir. Her yere zamanında sloganıyla hizmet veren PTT Kargo'yla gönderiler adresinden alınarak hızlı ve güvenli bir şekilde alıcısına teslim edilmektedir. Kargo teslim süreci PTT internet sitesi yol süresi hesaplama linkinden öğrenilebilmektedir. 50 kilograma kadar olan kargolar adresten alınarak veya gönderici tarafından PTT işyerlerine getirilmek suretiyle yurdun her noktasına ulaştırılmaktadır. Yaklaşık 10.000 araç ve motosikletle kargo hizmeti verilmektedir. APS Kurye, teslim şekline göre ücretlendirilen, en süratli şekilde alıcısına ulaştırılan özel bir hizmettir. Tüm gönderiler gibi APS Kurye gönderisi de internet üzerinden barkod numarasıyla takip edilebilmektedir. PTT Premium yani birinci sınıf gönderi hizmeti sunmak amacıyla 2013 yılında Turpex adlı yeni bir kargo sınıfı oluşturmuştur. Turpex ile 214 ülkeye hızlı kargo taşımacılığı yapılmaktadır. Teknolojinin hızı ve artan paylaşım olanakları sosyal medya kavramının ortaya çıkmasını sağlamıştır. Artık herkes istediği yerden kolayca ve mesafe tanımaksızın farklı platformlar kullanarak sesli veya görüntülü şekilde iletişim kurabilir. Sosyal medya sayesinde toplumsal gelişmeleri ve güncel konuları takip etmek, tepki vermek ve duyurmak mümkün hale gelmiştir. 15 Temmuz 2016 gecesi ve sonrasında yaşananlar, kahraman Türk milletinin hain darbe girişimini hükümetin yetkili organlarıyla beraber bastırmasının hikayesidir. Sosyal medyanın gücü bu talihsiz gecenin bertaraf edilmesinde oldukça önemlidir. Başarısız darbe girişiminin birinci yıl dönümünde 15 Temmuz Demokrasi ve Birlik Günü adıyla bir anma programı düzenlenmiş ve PTT tarafından bugüne özel bir anma pulu hazırlanarak kullanıma sunulmuştur. PTT AŞ, Dünya Posta Birliği UPU'nun kurucu üyeleri arasında yer almaktadır. 192 ülkenin katılımıyla gerçekleşen UPU kongrelerinde her 4 yılda bir işletmeye yönelik önemli kararlar alınır. PTT, 15 Temmuz darbe girişiminden sonra kongrenin ülkemizde yapılmasının engellenmesini bertaraf etmek için çok yoğun bir çaba göstermiş ve güçlü bir mücadeleyle bunu engellemiştir. Türkiye, 2016-2020 yılları arasında Dünya Posta Birliği'nin geleceğinin ve posta sektörü amaç ve stratejilerinin belirlendiği 26. UPU Kongresi'ne 20 Eylül 7 Ekim 2016 tarihleri arasında İstanbul'da ilk kez ev sahipliği yapmıştır. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı Kongre Organizasyonu için PTT'yi görevlendirmiştir. Kongreye katılım yoğun olmuş, 160 ülkeden 2500 yabancı delege ağırlanmıştır. 26. Dünya Posta Kongresi'nin başkanlığını ise PTT Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Sayın Kenan Bozgeyik üstlenmiştir. 4 Ekim tarihi ise kongrenin en önemli günüdür. Bu tarihte Bakanlar Konferansı düzenlenmiş ve 50 UPU üyesi bakan konferansa katılmıştır. Kongre sonucunda UPU'nun en üst organı olan İdari Konsey Başkanlığı'na kurallar gereği PTT Genel Müdürü Kenan Bozgeyik getirilmiştir. 2020 yılına kadar bu görevi üstlenmeye devam edecektir. 26. UPU Kongresi'nin en önemli özelliklerinden biri de kağıt dostu olmasıdır. Dokümanların delegelere gönderilmesinde kağıt kullanılmamış, bunun yerine belgeler tabletler aracılığıyla iletilmiştir. 26. Dünya Posta Kongresi süresince birçok ülkeyle ikili görüşmeler ve teknik toplantılar yapılmıştır. 12 ülke posta idaresiyle işbirliği protokolü, Benin, Cibuti, Dominik, Fildişi, Filistin, Gana, Irak, İran, Katar, Pakistan, Sierra Leone ve Ürdün, 4 ülke posta idaresiyle mutabakat zaptı, Ukrayna, Makedonya, Kore ve Kazakistan imzalanmıştır. Bu kapsamda söz konusu ülkelerle ve diğer birçok ülkeyle posta, teknik, ekonomik ve elektronik hizmetler konularında işbirlikleri sürdürülmektedir. Dünya Posta Stratejileri kabul edildikleri şehrin ismiyle anılmaktadır. Bu çerçevede 2017-2020 yılları arasında İstanbul Dünya Posta Stratejisi yürürlükte olacaktır. PTT her geçen gün kendini yenileyen ve geliştiren asırlık bir kurum olarak 177 yıldır halka hizmet vermeye devam etmektedir. Teknolojinin süratle geliştiği günümüz dünyasında PTT bu teknolojiye ayak uydurmakta, bunu yaparken değerlerinden ödün vermeden faaliyet göstermektedir.
Bulunduğu sektörlerde katma değerli ve yüksek standartlı iş modellerini çağdaş teknolojiyle bütünleştirmektedir. Yaygın iş yeri ağı ve dijital platform altyapısını çalışanlarının değerli emekleriyle birleştiren PTT, başarılarını sürdürmeye devam etmektedir. Yüksek kalitede hizmet sunmanın gururunu taşıyan çalışanlar, halkımızın menfaatleri için hizmetlerini en iyi şekilde yürüterek geleceğe güç katmaktadır. 4 yıllığına UPU İdari Konsey Başkanlığı'na seçilen PTT, kararlılık, beraberlik ve deneyimiyle geldiği bu noktada sektörde rol model olmayı ve küresel boyuttaki beklentileri karşılamayı hedeflemektedir. PTT'nin iki asra yaklaşan bu uzun yolculuğu dinamik, dürüst ve çağdaş bir biçimde seneler boyunca sürecektir. Teşekkürler PTT.